Evet, yanımızda başkanımız ve başkan vekilimiz var. Spor Türkiye izleyicileri için özel bir röportaj yapacağız kendileriyle. Maç öncesi hem de. Heyecanlıyız değil mi başkanım?
Yani ister istemez heyecanlı. Ben de milli sporculuk yaşadım. Benim geçmişimde bir spor geçmişi var ama ne olursa olsun bu heyecan hiçbir zaman dinmiyor. Her zaman diri tutuyor kendisini. Heyecanlıyız.
Peki ligin birinci takımıyla oynayacağız. Önemli bir maç, zor bir maç. Pandemi sebebiyle de liglere ara verilmişti. Ne düşünüyorsunuz? Formda mıyız? Alır mıyız maçı?
Öncelikli olarak biz Türkler zoru severiz. Zorlar bizim için gerçekten aslında kolaya dönüşen şeyler. Dolayısıyla zor diye bir şey yok. Biz zoru seviyoruz. Ama tabii bir pandeminin verdiği bir yorgunluk var. Şöyle ki biz özellikle Amerikan futbolunda hiç antrenman yapamadığımız gibi ligimizde yapamadık Türkiye genelinde. Dolayısıyla 1,5 yıllık bir dinlenme sürecimiz var. Ama tabii kamplarda bunu bir şekilde tolere etmeye çalıştık. Karşımızdaki rakip maalesef 1,5 yıldır ciddi anlamda çalışan bir takım. Ve dediğiniz gibi de gruptaki takımlar arasında şu an birinci sırada, birinci yani puanlama olarak üstteler. Ama dediğim gibi zoru seviyoruz, çıkacağız. Elimizden ne geliyorsa takımın bütün arkadaşların ne gerekiyorsa yapması gerektiğini biliyorlar, çok iyiler. 20 günlük bir kamp sürecimiz de oldu. İnşallah güzel sonuç alacağımıza inanıyoruz. Yani inancı hiçbir zaman yitirmiyoruz.
Peki hemen başkan vekilime dönmek istiyorum ben. Siz ne düşünüyorsunuz? Nasıl olur maç?
Tabii beklentimiz galip gelmek ama gerçekten uzun bir aradan sonra ilk kez milli maça çıkıyoruz. Güzel bir kamp dönemi geçirdik. Sağ olsun başkanımız güzel bir kamp yaptırdık takımımıza. Tabii rakip güçlü ama biz Türk'üz ve bizim takımımız her zaman tabii ki güçlü. Biz de merak ediyoruz ama kazanabileceğimizi düşünüyoruz. Fakat tabii öncelikle de takımımızın durumunu görmek istiyoruz. Dilerim centilmence güzel bir maç olur. Ama bugün bundan sonraki maçlar için takımımızı daha ileriye taşımak için görevdeyiz. İnşallah bugün kazanırız, buradan mutlu ayrılırız. Ama iyi bir oyun olacağını bu güzel havada, güzel gerçekten yazdan kalma bir gün bugün. Güzel bir maç izletiriz taraftarlara diyorum. Oldukça ilgi de büyük. Çok sayıda arayanlar oldu. Biz federasyonumuzun sosyal medya hesaplarına inanılmaz bir ilgiyle maça girebilir miyiz, nasıl bilet alabiliriz, işte nasıl maçı izleyebiliriz diye bize çok müracaat oldu. Tahmin ediyorum dolu tribünlere de oynayacağız. Takımımıza güveniyoruz. İnşallah galip geliriz.
Teşekkür ederiz.
Bu arada başkanımız, başkan vekilimiz biraz realist birisi olduğu için orayı da direkt iddialı konuşamadık. Ben de hakeza öyle. Ama biz Türkiye'de bir ilk yapıyoruz. İlkleri yapmaya çalışıyoruz. Bu gördüğünüz takım tarihinde ilk defa bizim dönemimizde resmi Avrupa Şampiyonası ön eleme müsabakalarına başladı. Dolayısıyla evet, burada belki farklı bir sonuç olur ama yeni başlayan bir süreçteyiz. Başkanımız da ifade etti. Biletlerin bile sorulması bizim için gerçekten biletle girecek miyiz, girebilir miyiz, bileti nereden temin ediyoruz demeleri bile bizi gerçekten ciddi anlamda mutlu eden şeyler. Sebebi şu, dediğim gibi biz ilkleri yapıyoruz. Olmayan bir şeyleri oldurmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bunlar güzel şeyler ama sürprizi de gönül isterdi ki aslında kanalımızın imtiyaz sahibiyle beraber yapalım ama ben de ufaktan bir şey vereyim. Şu an çalışmalarına devam ediyoruz en azından. Daha sonraki günlerde Türkiye'deki Amerikan Futbolu Korumalı Futbol Ligi'nin biz bir şekilde yayınlanması noktasında Spor Türkiye ile şu an bir ön görüşmedeyiz. Sizin kanalınızda bu ligi uzun süre yıllarca izleyeceğiz diye düşünüyorum.
Şimdi bir dakika, buradan çok önemli bir duyuruda bulundu başkanımız. Biz de çok sevindik bu sürprizi şu anda ilk kez sizden duyduğumuz için. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Evet, yanımızda baş antrenörümüz Erdem hocamız var ve diğer tarafta da Mansur başkanımız var. Onlarla da ufak bir röportaj alalım dedik. Önce başkandan başlayalım müsaade ederseniz hocam. Zorlu bir rakip var bizim karşımızda. Neler olur?
Çok iddialıyız kendi evimizde. Bizim son maçımız artık bu grubun son maçı. Rakip iddialı. Biz çok iyi hazırlandık. Önce ekibimize, teknik ekibimize ve oyuncularımızın hepsine güveniyoruz. Kazanmak için buradayız.
Peki, teşekkürler. Hocam, Amerikan futbolunda takım 3'e ayrılıyor. Savunma, hücum ve özel takımlar olarak. Bununla ilgili çalışmaları nasıl yapıyorsunuz?
Yani Amerikan futbolunda hem 3 ayrı takım var hem de aynı zamanda çok farklı pozisyonlar var. Çok fazla farklı fiziksel özelliklere sahip. Saha içindeki görevleri birbirinden epeyce ayrışan pozisyonlar var. Dolayısıyla her pozisyonun en az bir koçu var. Yani kalabalık bir antrenör kadrosuyla bunu yönetmeye çalışıyoruz. Hücum takımı koordinatörü, savunma takımı koordinatörü, special team dediğimiz özel takımlar koordinatörünün dışında bir de her pozisyonun pozisyon koçuyla birlikte kalabalık bir ekip, yaklaşık 10-12 kişilik bir teknik kadroyla hazırlanıyoruz. Antrenman yapıyoruz ve maçlara çıkıyoruz.
Peki başkanımıza da sorduğum gibi zorlu bir rakip var karşımızda. Nasıl hazırlandınız? Oyuncuları nasıl motive ettiniz? Kendilerine inanıyorlar mı?
Tabii ki inanıyorlar. Yani her şeyden önce milli maça çıkıyoruz. Yani böyle bir atmosferde ay yıldızı bayrağın olduğu yerde zaten motivasyon doğal olarak kendinden geliyor. Pandemi sebebiyle liglerimiz 2 yıl tam oynanamadı. Bunun bizi birazcık futbol seviyesi olarak, oyun seviyesi olarak geriye getireceğini düşünüyorduk ama pek öyle olmadı. Güzel bir hazırlık dönemi geçirdik. 2 uzun kamp yaptık.
Oyuncuların da yani hem fiziksel olarak maça oyun olarak çok hazırlar hem de mental olarak, motivasyon olarak da en iyi bir şekilde buraya geldik. Yani bugün grubumuzdaki en güçlü takımla oynuyoruz ama kendi evimizdeyiz. Taraftarımızın önündeyiz ve kazanmak için buradayız.
Peki hocam, oyuncuları motive ettiğinizde ve kazanmak için burada olduğunuzu söylüyorsunuz. Rakibi de analiz ettiniz mi acaba?
Fazlasıyla bizim kamplarımızda yani sadece saha antrenmanı yapmıyoruz. Ortalama günde 6-7 saat video seansı oluyor ve bunun bir kısmını oyuncularla birlikte, bir kısmını sadece biz antrenörler kendi aramızda video izleyerek geçiriyoruz. Yani Amerikan futbolunda video çok önemli. Rakibimiz yakın zamanda bir maç oynamıştı. İsrail maçını bu yıl oynadı. Dolayısıyla o maçı özellikle çok inceleme şansımız oldu. 2 yıl önce 2019'da oynadıkları yine iki milli maçta kasetleri elimizdeydi. Onları da ince ayrıntısına kadar hem savunma hem hücum açısından analiz ettik. Zaten bugün hani bir oyun planıyla buradayız. O oyun planını sahaya yansıtmak istiyoruz. Yani spontane doğaçlama olmuyor bu sporda. Öncesindeki hazırlık çok kritik.
Teşekkürler. Evet, maç sonundayız. Yanımızda Burak Şenyuva var. Merhaba.
Merhabalar.
Maalesef üzüldüğümüz bir sonuçla karşı karşıya kaldık. Ama maç gitti geldi derken moralleri bozmaya da gerek yok bundan sonrası için, değil mi?
Yani şöyle, şu Macaristan takımı bizim grubun en güçlü takımıydı zaten. Daha eskiden beri futbol, Amerikan futbolu var, oynuyorlar. Çok güçlü bir ekip, çok güçlü kadrosu var. Bugün burada gerçekten çok iyi mücadele ettik aslında. Son anda son saniye sayısıyla kaybettik. Çok da fırsatımız da vardı. Çok şanssızdık. Bir yerde fumble yaptık. Top düşürdük bir yardlar. Orada sayı olsaydı belki bambaşka olacaktı. Onun dışında da bir bomboş pozisyonlarda da var. Birkaç tane hücumda çok fırsatımız oldu aslında. Fakat genel olarak şöyle söyleyebilirim. Yani başladığımızdan beri bizim ilk resmi milli takım turnuvamız bu.
Bu sporu Anadolu'da yani her yere yaymaya da çalışıyoruz. Aynı zamanda bunun yani bilgi seviyesinin bu 2 yılda oyuncuların kat ettiği gelişimden ben açıkçası çok memnunum. İleriye yönelik hem organizasyonun hem oyuncuların şu anda ileriye doğru güzel sinyaller verdik. Tabii gönül isterdi bu maçta kazanalım fakat güzel maç oldu. En azından başa baş güzel maç oldu.
Peki, teşekkür ederiz. Evet, yanımızda Erkin Palaz var. Özel takımlar antrenörü. Maç bitti. Maalesef üzüldük. Ne diyorsunuz?
Valla çok duygusal bir maç oldu. Bazı yerlerde benim de genzim ağzıma kadar geldi gerçekten. Çok şanssız bir grup yaşadık. Bütün maçlarda ucuna kadar geldi. Kazanabileceğimiz maçtı. Bu da grubun en tecrübeli, en güçlü rakibiydi. Ona rağmen çok iyi mücadele ettik ki zor şartlarda hani Türkiye'deki liglerin oynanmaması vesaire iyi hazırlandık. Güzel bir kamp dönemi geçirdik. Ama öğrenecek şeylerimiz var, tecrübeler var kazanacağımız.
Peki, teşekkürler. Merhaba Türker. Bugünkü maçı değerlendirmeni istersen bana ne dersin?
Ya uzun bir kamp süreci geçirdik aslına bakarsanız. Ve şu ana kadar oynadığımız 3 maçın içerisinde en iyi oynadığımız maçlardan biriydi. Şanssızlıklar oldu. Biz de böyle sonuçlansın istemezdik. İşte <clears throat> değerlendirmem gerekirse güzel oynadık fakat şans bizden yana değildi.
Teşekkür ederim. Merhaba Alihan, maç bitti. Bize neler söylemek istersin?
Ya iyi mücadele ettik. Güzel bir maçtı. Grup birincisine karşı oynadık. 3 tane maç yaptık grupta. Üçünü de son topta kaybettik. Yani belli şeyler farklı gitseydi şu an gruptan birinci bile çıkabilirdik. Üzgünüz ama yeni bir takımız ve ileriye yönelik güzel bir maç oynadığımızı düşünüyorum. İnşallah bir sonraki turnuvalarda, maçlarda daha iyisini yapacağımızı düşünüyorum.
Peki maçta touchdown yaptın, nasıl hissediyorsun?
Ya mutluyum, ilk milli maçımdı starter olarak. İlk milli maçımda touchdown yapmış olmak güzeldi ama sonuç olarak takım kaybettiği için yani sadece sayı olarak kaldık. Keşke ben yapmasaydım da kazansaydık maçı diyorum. <laughs> Bu kadar.
Peki, teşekkürler. Yiğit merhaba.
Merhaba.
Sen oyun kurucu noktasında oynuyorsun ve senin noktandaki diğer oyuncu Ensar sakatlandı, oyuna sen girdin. Neler düşünüyorsun bu konu hakkında?
Şöyle, Ensar çok iyi bir oyuncu. Kamp boyunca da başlayacak oyun kurucu o, hep o gözüküyordu. O sakatlanınca bir heyecanlandım ama takımım için hani moral bozmamayı, bu durumu bastırmak istedim. Hala iyi durumda olduğumuzu söylemek istedim. Öyle devam ettik. İyi fena gitmiyorduk. Daha iyi gitmek isterdik tabii ki. Sonuç istediğimiz gibi olmadı ama çok iyi bir takıma karşı iyi bir maç sergiledik. Arkadaşlarımla gurur duyuyorum.
Teşekkürler. Merhaba Ertürk.
Merhaba.
Defans pozisyonunda oynuyorsun ve oynadığın pozisyonda fumble yaptırdın bugünkü maçta. Neler düşünüyorsun?
Evet, dördüncü çeyrekte bir fumble yaptırdım. Çok da gerekli bir andaydı. Takıma büyük bir moral sağladı.
O şekilde bir ivme yakaladık. 20'ye 17 öne geçtik. Ama sonrasında son 2 dakika kalmışken bir touchdown yedik ve maçı kaybettik. O yüzden de üzgünüm. Ama takım olarak gerçekten iyi bir savaş verdiğimizi düşünüyorum.
Teşekkürler.